Eh. Artık şu şey olmuyor. Niye bilmiyorum. Kaldırmışlar onu. Ben hep deniyordum. Bir şikayet ettiririm. He, kötü yorum yapsalar ya. Burada YouTube'da şey oldu. Ya, ya da ses açmıştım. Telif yedik oradan. Ama o da şey. Benim de şey. Öyle salor valla belki kurtulur. Şu an bir dakika olmak üzere ve bir dakika girdik daha. Sıfır kişi, sıfır like. Bir tek ben varım. Ya bir kişi geldi. Aleykümselam. O bir şey demedi ama ben yine diyeyim. Hop. Like atıp abone olur musun? Abone olup like atar mısınız beyler? Ha? Abone olup like atar mısınız? Ben bir tane... Aleykümselam. Bir kişi like attı. Abone de olun. Abone olup like atın. Bir de yazsın e, bu ne böyle siyah ekran. Biri dedi bu nasıl bir şey diye. Sonra yani YouTube'dan şey oldu, onu yapamıyorum artık. Siyah ekran olacak. Oldu mu? Tamam, teşekkürler. Bekle bir dakika. Abone olup like atanları sabitliyorum. Yusuf Baba. Selam. Aleyküm selam. Abone olup like atın. Bu arada. Abone olup like atın. Geldin Elif. Abone olup like atın. Selam. Aleyküm selam. Abone olup like atın.
Ben lise attım da ya. Abone olup like atın beyler. Abone olup like atın. Nasıl? Ya nedir bak, biri dedi ki bu ne, bu nasıl bir tip dediler. Ya bir şey yaptım, fotoğraf ekledim. E, onu beğenmedi. Sonra e, YouTube o şeyi kaldırdı, o yüzden şey oldu. Siyah ekran yapmalıyım artık yine. Kardeşim ne yapıyorsunuz? İyi gidiyor. İşler şu an beğenmiyorsan git. E doğru. Yusuf Baba. Banhi. Banlayayım mı? Abone olup like atın beyler. Abone atıp abone olup like atın. Sen kime nasıl takıyorsun lan? Aslında nasıl takıyorsun? İzledik. Yusuf Baba Pro yeri. Yunus Baba Pro gerekiyor, ben onu engelledim. Yayına kimse kötü söz yazamaz. Abone olup like atın, kırk sekiz kişiyiz. Sadece bir kişi abone olup like atmış, o da Yusuf Baba. Abone olup like atanları sabitliyorum. Bir de. Terbiyesiz. Evet ya, terbiyesiz gelmiş. Ne yapıyor? Beğenmiyorsa gitsin. Abone olup like atın bu arada. Ah, biri abone oldu herhalde. Ya da sadece like attı. Abone olup like atın, elli beş kişiyiz. Oy, üç oldu. Ama aslında bende daha çok var. on bir ya da on beş olmuştum en fazla. <laughs> Yayında. Abone olup like atın bu arada. Konuşma velet mi? Bak. Mal sensin, kolay gelsin. Abone olup like atın. Bir atan herkes sekiz abone. Verebilir misin ki Yusuf Baba? İpek. İpek gelmiş, selam. Aleyküm selam. Nasıl selam diyorlar ama ben yine aleyküm selam demeyi seviyorum. Abone olup like atın bu arada. elli yedi kişiyiz. Boş şarkı uyduruyorum. Abi Beşiktaş. Yusuf Baba, e, sen nedir? Fenerbahçelisin değil mi? Yunus yani. Yusuf diyorum arasında. Sıkıntı olur mu?
Atacağım, yorum yapın da. Yaşar zızıldı. Attım. altmış. Yunus Baba, ben sana Yusuf diyorum ara sıra. Sıkıntı olur mu? Fenerbahçe. Gelim. Sus lan. Bir şey çekmiyor kız. Ya bir. Ne diyor ya, tövbe tövbe. Abone olup like atın. Geldim. Gelmiş. Ben Kara Kartallıyım. Ben de Beşiktaşlıyım. Bir yüzde elli, yüzde Fenerliyim. Bak ne oldu biliyor musun? Hani Galatasaray var ya, Galatasaray, ben on bir yıldır Fenerbahçeliyim. Fenerbahçe on bir yıldır şampiyon olamıyor. Ben benim yüzümden olduğunu sandım. Gittim Galatasaraylı oldum. E, iki maç Galatasaray e, kazanamıyor. Yani Fenerliyim ama Galatasaray kaybeder diye Galatasaraylı oluyorum. Yoksa Fenerliyim. Bir de Beşiktaşlı. Beşiktaş da kazansın diye diğer takıma tutacağım rakiplerini. Böylece Beşiktaş da kazanacak. Selam. Aleyküm selam. Lan profilinde bir de el sallıyor. Bak. Yani o yüzden siz de kazanacaksınız, biz de. Anladın mı? Anladınız mı? Abone olup like atın bu arada. Abone olup like atın. Bay bay. Bay bay. Bir işim mi çıktı? Abone olup like atın. Aleyküm selam. Abone olup like atın bu arada. Abone olup like atın. Ekmek. He, ekmek. Ekmek ve like. Abone olup like atın. Your own ne işte. Aleyküm selam. Ya şey nedir? Ben biri dedi ki e, fotoğrafı kaldır dedi. Sonra diğer yayını açtığımda e, o fotoğrafı açamıyordum. Çünkü e, YouTube bana dedi ki e, şikayet var, o yüzden. Olur. Sen G S'den devam et, şampiyon olur Fenerbahçe. İşte o öyle. Mod mu? Ne modu ya? Mod mu? He, mod. Mod dedi de ben mod ne bilmiyorum. <laughs> Mod bilmeyen ilk kişiyim. Hadi birkaç. Aslında mod biliyorum ama yükleyemiyorum. Tamam da neden? Ya biri şikayet etti. YouTube'dan bana yayın açınca şöyle bir şey geldi. Sen artık fotoğraf koyamazsın, şikayet var. Abone oldu olun. Evet, abone olun. Voleybol. Bir bir şey diyeceğim size.
Futbol mu basketbol mu diye anket açacağım. Futbol mu? Basketbol mu? Bana da. Evet, şuna da olun. Futbol. Tamam oy. Oha, çok oy verdiler. iki bir. He, hey. Bir dakika. Bir sıkıntı var. Heh, düzeldi. Bir şey oldu da yayın birden dondu. Yani. Aa, üç kişi. Yaş kaç? on bir. Zaten yedi abone var. Hmm, yedi abone var. O beş kişi oldu. Ya biri basketbol demiş. Basketbol o kadar değildi ki. Totiş mi? O ne lan? O ne oğlum? O ne lan? Burada da var. Biri kardeşim. Gülüyor da Totiş. <laughs> Totiş ne ya? Ne?
Ar-
Hiçbir şey deme. Ne? Ya gösteremem.
Arkadaşlar ben oyuncak adım çok güzel.
Ya git ya.
Arkadaşlar benim biliyor musun?
Lan bu mal, bu mal var ya. Gitti otuz iki liraya üç tane toy box aldı.
E ne yapayım işte, çok seviyorum.
Lan üç tane otuz iki lira.
Ama çok güzel arkadaşlar.
Tamam, anket açın. yüzde on dört yüzde. Bak şimdi ben anketi sonlandırırsam üç tane anket gidiyor. Benim anket bozuk. Anket açık kalsın ya. Sonra yeni kapatırken bırakırım. Alo, ne oldu?
Olmadı.
Yayın bittikten sonra tamam, I D ver. I D topluluğa atacağım. Abone olun. Like atın, sonra görürsünüz. Bir de bildirimi açın, sonra gelir. Arkadaşlar birkaç saat sonra bulur. Abi, abi mi? Kaç yaşındasın ki bana abi diyorsun? Aslında ben de abi demeyi seviyorum yani. Benden küçükleri var. Onlar abi diyor ki güzel yani demesi. Bok mu? Ne diyorsun tabii. Kanka yaş kaç? Ee, on bir. Hayır.
Ne diyeceğim?
Arkadaşlar yani
Aha Ahmet geldi.
se,
Bak yeter, bok yapma, spam yapma.
e, bok yapmayın ama.
Tamam sessiz ol. Git. Oğlum şeytana olsun ben onu. Mustafa ne oldu? Gelin. Bu hani mukadder sandı. <laughs> Bu ya şu kuzenim e, şeyini kullanıyor. Ahmet.
Met.
Ne oldu? Ne oldu Ahmet?
Söyle.
Ya yeter, bok mok yapıyorsunuz ya. Bokunuz varsa tuvalete gidin. Engellerim ha.
Yani arkadaş.
Bir kişi daha yaparsa engelleyeceğim.
Evet arkadaşlar yapmayın.
Abi ekran yok. Evet yok. Çünkü biri şikayet etti.
Yaptı.
Ha, Efe.
Sizi şey yapıyoruz arkadaşlar.
Mustafa. Ana ben bunu tanıyorum ya. Gelseydi sizi tanıyorum. Canlı de ders var mı?
Banlarız sizi ha.
Ya git ya. Canlı ders var mı diyor. Abi Hasan Ruhan dedir misin? Ahmet sen hadi gelin. Diğer hafta gelin salı maça. Sizi yeneceğiz. Belki ama. Başlayacağım sonra ya. Öğretmesin. Öğretsin. Seni neden tanıyor? Sanki biri bir kere sanki kötü yorum yapmıştım Fener'e. Abone oldum. Oku. Pis mi ne? Abi.
Arkadaşlar abone olun.
Hasan Kırmızı önü aynen çok yenersiniz. Ahmet geçen size altı altı attım. İkisini de ben attım. Git o zaman. Ahmet ben seni engellerim sana diyeyim. Oyun oynayacağım mı? Yok. Abi lütfen adımı oku. Yusuf. Aga bekleyemem. Niye? Aynen bravo. Bravo. Hadi. Şimdi bir şey diyeceğim. Bir şey. Şu. Ahmet yani Mukadder Turan var ya, engelliyim mi? Lan sen beni nereden tanıyorsun? Bir yerden işte. Ben sen, ya benim soyadım Bravel. O Brav diyor. Hadi hadi. Benim gördüğün yeri iki Mosta.
Bravo.
Mosto yani. Lan Mosta lan. Deli. E git ya. Kapat lan yayını.
Tamam.
Haydi lan. Lan ben bir kere neredeyse bir şey yapmıştım. Fenerbahçe'yle dalga geçiyordun sanki. Oradan gördüm sanki. Öyle. Benziyor logon. Hadi oğlum. Sanatçı. Ben yöneticisi bende.
Aynen. Su kaç. Kaç. Sen beni çağırıyorsun. Hem de tehdit ediyorsun. Ahmet sen beni tehdit etmiyorsun sanki. Küserim küserim müserim yüzerim diyorsun. Enki futbol ise söylerim. Şey videosu mu? Ahmet bak şimdi. Abone olmayanlar beş dakika yazamayacak. Böyle bir şey yaptım herhalde, sen bilmiyorum. Öyle öyle bunu konuşma ya. Abone olup like atın. on dokuz. <laughs> Ahmet bak. Şimdi Ahmet sen dedin ya sen bizim sınıfı tanımamışsın. Sizin sınıfı biz yeneriz dedin. O yüzden ben de öyle bir video attım. Bir de o yüzden diyorum. Sen kaşındın yani. Ekran ne ekran vallahi. Kendisi artık ekran aç. Attın. Ahmet bak ya. Ama sen dedin, sen diyorsun ki, e, sen diyorsun ki sen bizim sınıfı tanımamışsın, bizim sınıf çok sert dedin. Bu da Ahmet Yusuf'i kim? Tutuyor abi Mustafa ekran gözükmüyor. Ya çünkü ekranı e, bu YouTube engelledi benden. Şu an ekran, ekran olacak. Ekran yok. İşte Yusuf neden oturuyorsun? Ne yapayım? İşte. Mustafa ne oldu? Sıkılanlar. Ben de sıkıldım. Çünkü ekran yok. Lan bot. Kime diyorsun bot? Bana mı diyorsun yoksa başkasına mı? Bir şey oldu sanki. Yanlışlıkla bir şey bastım. Ya öyle bir şey olmaz ya. Gün gelir dev, devren döner. Gün gelir devran döner ama bir günde dönmeyebilir. Ya şu Mukadder Turan'ı engelleyeyim mi beyler? Siktir mi? Sen kime diyorsun siktir bana mı? Ay gönder şu an. Tamam gönderiyorum. Hoş kupasın. iki bin falan. iki binden fazla. Yüzünü göster yok. Edit yapacağım. Söyle. Ha. Immobile. Oldu mu yoksa Rafa Silva mı deseydim? Boş mu? Can... E canlıyım Ahmet, sen cansızsın. Yusuf engelle küfür etti. Tamam dur bulayım şunu şuradan. Kanaldan gizli.
Lan bu hoş kupası mı? Lan hayırdır? Immobile tamam. Immobile la yanlış. Kanka B S'deki kupa kaç? Yani iki bin yedi yüz ya da altı yüz. Ee, ama engellerim. Mal mı? Ya çok küfür ediyor. Önden engelliyor. Yusuf baba bak seni moderatör yapacağım. Ama sakın kimseyi bak. Kimseyi sakın ne diye e, küfür etmeyenleri engelleme, tamam. Sadece küfür edenleri falan bir şey yapanları, tamam mı? Abone olup like atın bu arada. Beni de yap. Yapamam. Yani tanımam gerek seni. Ben Yusuf Yusuf istiyor mu? Yusuf engellendi. Plus mı? Plus dedi. Yap moderatör. Mustafa efendim. Yusuf baba. Kanka ne olur. Ya seni tanımam gerekiyor. Tanımadan birini yapamam. Ana Esen ben seni moderatör yapmıştım sanki. İmran İnci engellenir. Evet. Mustafa neyi? Brawl Pass mi? Roblox'u nasıl açılıyorum? Ben de biliyorum da olmuyor tam. Bu arada o Mustafa aboneyim. Tamam. Evet. Ya. Tamam. I D topluluğu atarım. İstersen verirsin burası. Dur, hesabımı da çalabilirsin. O yüzden veremem. Yok sana beş abonelik veririm. Yok. Link attım. Bak Kerem. Bak seni şimdilik yapıyorum. Ama bak çoğu kişi bak küfür etmeyenleri engellersen çok kötü olur. Bir de herkes yapamam. Hızlı. Yok. Brawl Pass'i biliyorsan hesap çalmayı da biliyorsundur. Ben bunu kaç kere teşekkürler. Bak yani sakın çok kişi engelleme. Dur. Bak sana mı de? Sen çok şey yapıyorsun ya. Bak ya Mustafa öğrenmek istiyor musun? Yok Ahmet ya. Ben Roblox'u sildim Ahmet.
Rüya. Rüya mı? Herkesi yapamıyorum bir yayında. Yani dolu süre var. Bakayım seni yapabiliyor mu? Tamam şimdilik ama. Yaptım. Ya oğlum sen nasıl hiç mi sakın şey. Ondan sonra yaptım yaptım yaptım. Beni atalım. Evet, abone olup like atın. Ne olur. Al bunu yaparım. Bak küfredenleri engelle ha sadece. Hadi beyler hepiniz hakkınızı helal edin. Ben hepiniz hakkını, hakkımı helal ediyorum. Abone olup like atanlara ve yayında kalanlara. O hadi yayını kapatıyorum beyler. Bay bay.
Evet. Ayağımı
Ya.